İnsanın hem sevdiklerini kaybedip hem de yaşamaya devam etmesi ne acayip bir şey değil mi?
Kızım.
Dar mezarlarda çürüyesin Cemil.
Benim anneme ne oldu? Öldürdün mü?
Abla.
Bütün hayatımı ben Cemil beni bulacak, sevdiklerimi bulacak diye korkarak geçirdim. Herkese yalan söyledim ben. Aşık olduğum adama yalan söyledim.
Dün gece çok güzeldi. Ben annemi bulmak istiyorum.
Karşınızda kayıp olan Nesime Baykan'ın kızı Mevsim Baykan.
Kızım.
Elbet Bir Gün ilk bölümüyle 7 Kasım Pazar akşamı Fox'ta.